Memur Bey, Emre Çetinoğlu'nu ne zaman serbest bırakırsınız acaba?
Serbest kalacağı belli değil.
Peki ne zaman görebiliyoruz kendisini?
Göremiyorsunuz.
Bak bana geliyorlar ama. Sabahtan beri buradayız, dikiliyoruz ya. Ya serbest bırakın ya gösterin.
Simay'cığım, sakin.
Sakin olamıyorum Meltem Hanım. Tutamıyorum kendimi. Geliyor yani içimden. Nerede bu ya? Nerede yeter ya? Sabahtan beri geldik buraya bekliyorum. Ben Emre'yi görmek istiyorum. Nereye Emre beni oraya gönderiyor? Yeter.
Beyefendi, hanımefendi, arkadaşı lütfen dışarı atın. Yoksa Emre Bey'in yanına yollayacağım.
He, Emre Bey'in yanına yollayacaksın. Yolla. Ben dünden razıyım zaten. Kim aday beni dışarı? Hani kim aday beni dışarı? At, tutuklayın beni. Tutuklayın beni, gönderin Emre'nin yanına.
Gelin Haluk'tan daha sinirli.
Öyle abi.
Meltemciğim. Neyse.
Sağ olun. Çok sağ olun. Hı hı, var avukatımız, var. Evet. Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın. Tabii tabii. Sağ olun, hoşça kalın. İnsan böyle zor günde anlıyor vallahi dostlarını. Siz de iyi ki varsınız.
Ay Meltemciğim lafı mı olur? Emre senin oğlun olduğu kadar benim de oğlum sayılır.
Gelin nerede?
Dışarı çıktı abi, hava alacakmış. Biraz sakinleşeyim dedi.
Beklerken içersiniz diye düşündüm.
Aa, teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ay çok sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol Meto.
Abicim buyurun.
Eyvallah Meto.
Afiyet olsun.
Meto, sana bir şey soracağım. Emre'nin ofiste son aldığı işle ilgili hiç konuştunuz mu?
Ya abi konuştuk aslında. Yani Emre hiç istemedi bu görevi. Böyle benim parayla pulla işim olmaz anlamam dedi ama...
Ya bir şey söyleyeceğim. Zaten yani yıllardır bu şirkette böyle hayatını finansa adamış insanlar çalıştı, uzmanlar çalıştı bu işte.
Nasıl oluyor o zaman bu işi Emre'ye veriyorlar ya? Tam büyük skandal yani. Böyle bir kepazelik olur mu ya?
Ya Arda Bey çok ısrar etmiş. Yani kıramadı onu herhalde.
Ya öyle hatırla gönülle iş mi yapılır?
Kim ne derse desin bu işte bir gariplik var. Ya bir anda kendi işi olmayan bir görev veriliyor ve hemen akabinde tutuklanıyor. Normal değil bu.
Ya sen hiç merak etme. Ben sağ olduğum sürece o gerçek suçlu rahat uyku uyuyamayacak. Hele bir Emre çıksın.
Evet, önceliğimiz şimdi Emre'yi buradan kurtarmak.
Ha bizimki geliyor.
Gözünüz aydın, tutuksuz yargılanacak.
Ay şükürler olsun. Ay gözümüz ay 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 ay.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun canım.
Kürşat.
Mahkemeye kadar en iyi avukatlarla görüşüp Emre'nin suçsuz olduğunu kanıtlamamız lazım.
Bizim şirketin avukatı var ya, çok iyi bir avukattır o. Onunla konuşayım, sizin avukatla bir konuşsun da savunmayı falan beraber yapsınlar. Yani ne gerekiyorsa yapalım yani savunma için.
Arkadaşlar teşekkür ederim ama bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü Emre suçsuz. Bu da yakında belli olacak.
Doğru. Yani ne olursa olsun adaletin terazisi hiçbir zaman şaşmaz.
Aa, havuç geliyor.
Aşkım.
Aşkım.
İyi misin?
İyiyim hayatım, iyiyim.
Oğlum.
Anneciğim.
Simay'cığım.
Anneciğim.
Canım oğlum.
Annem.
Ah oğlum, ah oğlum. Ah canım benim.
Baba.
Nasılsın?
İyiyim baba, iyiyim.
Ha?
İyiyim.
Emreciğim, geçmiş olsun canım.
Evladım. Sağ ol. Sağ ol. Siz de buralarda mısınız? Beklediniz beni. İyisin değil mi? İyiyim abi, iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok. Atlattık kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.